Hadi bakalım başlayalım. Ay. Şimdi şöyle geriye çekelim. Bir kişi eksik mi? He, üçüncü geldi.
Yok yok değil.
Dur. Kayıt da alayım Emre. Bakalım nasıl kayıt oluyor. Yayın açacaktım da 56 idi ya.
<laughs>
Anında ban yerdik.
Emre.
Efendim.
Emre. Ben P90 aldım Cano.
P90 ne ya? M4 yok mu?
M4
M24 değil mi ya? Ben M24 aldım elime.
yok. Açık değil. Açık değil.
Ama benim elim hiç ısınmamış.
E oğlum.
Oğlum herkes şey almış.
Dur dur kar 98 şey kar 98 al sen. Ben de M24 alacağım.
Blue team has scored for the first time.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Oo! Sen şimdi hani yemedin mi? Yemedim. Ne vurdum be? Ama elim ısınmamış.
Hı?
Kaymıyor ya. Ama hiç ısınmamışım ben.
Oğlum ben M24 oynayamıyorum ki ya.
Ya! Olmadı.
Oy! Çok sağlam vurdum.
Cano sana dedim Livik atak diye bir saattir Livik atamadık seninle. Ne yapayım? Lan sakin ol, bu tüm şey sinirini benden çıkarıyor herhalde.
Tolga <laughs> sağlam oynuyor M24'de.
Ay! Kaydılar.
Abi harbiden botum ben ya. Adam bana göz attı resmen ya. Şaka mısın ya?
Bak Tolga M24 oynar.
Oğlum pompalıyla vurdu.
Oha. Cano ben bir tane bile leş alamadım.
Ah ulan be. Ben
Ya şaka mısınız? Bunlar beni deli gibi öldürüyor ya.
ama ısınamamışım ya. Ayaklarından yedi.
Aldım.
Oo. Çok güzel vurdu beni.
Aha öldürdüm.
Bunlar tümü de açık mı sesi de bakalım. Yok açık değil.
Bomba ne lan?
Ulan M24 oynuyoruz, bomba atıyorlar.
Yedi. Yedi ama düşmedi.
Oğlum üçü beraber sıkıyor ya. 19-16.
The red team is in the lead.
Emre göster kendini.
Neyi göstereyim? Oğlum oynayamıyorum ki ben bunu M24'de.
Ay kim vurdu lan beni? Setro valla vuruyor durmadan.
Killing spree for the red team.
Ya şaka gibi üçü birden dalıyor lan bana.
Oo.
Reloading.
Çok güzel.
Kill. Cover me. Clear.
Üf.
Reloading.
Bravo.
Ne vurdu be? Ay. Yaklaştık ama.
Şaka mısınız ya? Vallahi ben oynayamıyorum.
Ay kulaklık gibi ya.
Ya nasıl vuramam?
Ya yiyor düşmüyor ya.
Evet.
Killing spree for the red team.
Vay Setro Prime modunu açtı.
The red team is about
Oha.
Yemedi ya.
Be careful. You're losing the game.
half of the match is over, and the red team is in the lead.
10 fark var. Oo bitti.
İptal. <laughs>
Ah ulan be. <laughs> Güzeldi.
Victory.
İkileş alabildim.
M4 gelin M4. Şimdi de M4 gelin.
İkileş alabildim.
Hadi bakalım. İkinci tur başlıyor. Alalım. Böyle.
Kanka M4 al.
Tamam. M4 elimde. Bunda kayma da var. Tamam.
Kaymayı kapatın ya. Ya da kafana göre.
Team match.
Kayınca iyi oluyor ya. Kafası karışıyor.
Ben oynayamıyorum kaymalı.
The blue team has scored for the first time.
Emre biz arkada saklanalım o zaman. Sen buna vurursun.
<laughs>
<laughs>
İntikamımızı alırsın sen.
Oo, bunlar çok şey.
Aa!
Oo. E-sporcuya karşı oynamak sıkıntı.
Başlayayım mı?
Başla başla Emre. Biz saklandık.
Başla.
Reloading. Cover me. Reloading.
Killing spree for the blue team.
Kim lan oraya <laughs> saklanmış?
Cover me.
<laughs>
<laughs>
Oy canaz.
Marked a location.
Allah'ım şükür burayı alabildim.
Enemy down. Reloading.
Petro güzel oynuyor M4'ü.
Tolga mı? Oynar benim kardeşim.
O adam direkt kafaya odaklanıyor.
Ben topuklarına sıkıyorum.
Oh, ikisini de aldım.
Haksızlık var.
Ah. 130 vurdum düşmedi.
Allah'tan yattım yoksa beni alıyordu.
Bravo.
Lan şarjörüm bitti.
Bravo.
The blue team is in the lead.
Reloading.
Tolga bana bilendi geliyor valla.
Cover me.
<laughs> Tolga benim yakamı bırak artık ya. Sürekli bana gelmiyor.
Down. Reloading.
Oğlum bomba ne la?
Pı.
No mercy.
Killing spree for the blue team!
Tolga bilendi artık ya. Geldi en sonunda.
Cover me.
Oy.
Şarjörünü ne?
The blue team is about to win.
Aa.
Great. You're about to win. Cover me.
Ah ulan be. Oo, bu sefer iyi fark atmışız. Emre varlığını gösteriyor.
Lan aldım.
Oy. <laughs> Tolga'yı son anda vurdum. <laughs>
Reloading.
Ah ulan be, geliyor geliyor cana.
Watch out!
Allah'ım.
Hı?
Zigim son noktayı koydu.
<laughs>
Elinize sağlık.
7 leş aldım bu sefer. 3 combo yaptım.